Ebû Hüreyre'den Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İki söz vardır ki onlar dile hafiftirler, terazide ağırdırlar, Rahman olan Allah'a sevimlidirler. Bunlar Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Allah'a hamd ederek onu noksanlıklardan tenzih ederim, Yüce Allah'ı tenzih ederim. Buhari'de bu şekilde geçmekte bu hadis arkadaşlar. Ebü Zer'den bize rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah katında en sevimli olan sözü sana bildireyim mi? Allah'a en sevimli olan söz Subhanallahi ve bihamdihidir. Ve bir rivayette de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. Hangi söz daha faziletlidir? Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdular. Allahu Teala'nın melekleri için yahut kulları için seçtiği sözdür. Subhanallahi ve bihamdihi. Allah'a hamd ederek onu noksanlıklardan tenzih ederim. Bu da Müslim'de geçmektedir arkadaşlar bu hadiste. Hazreti Cabir'den rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Subhanallahi ve bihamdihi, Allah'a hamd eder olduğum halde onu noksanlıklardan tenzih ederim derse, onun için cennette bir hurma ağacı dikilir. Bu da arkadaşlar Tirmizi'de geçen hadis-i şerif. Ebû Hüreyre'den rivayete göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kim Allah'ı hamdiyle tesbih ederim derse, denizin köpükleri kadar bile günahı olsa bağışlanır. Bu da kıymetli arkadaşlar Buhari'de geçen hadis-i şerif. Bizler inşallah arkadaşlar çektiğimiz tesbihlere, getirdiğimiz zikirlere Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. İnşallah bu zikri de arkadaşlar eklemiş olalım. Allah güzel bir niyet ile, temiz bir kalp ile kendisini zikretmeyi, kendisine hamd etmeyi hepimize nasip etsin. Amin.